Konuşacağız. Birbirimizi mutlak seveceğiz. Birbirimize o gönül bağıyla bağlı olmamız inanın her şeye bedel. Ne yaptığımız önemli değil insan hayatında. Ne hissettirdiğimiz çok önemli olan bir gerçektir. Biz birbirimizi seviyoruz. Seveceğiz. İstanbul'da da güçlü olacağız. Esenyurt'ta da güçlü olacağız. Türkiye'nin her yerinde güçlü olacağız kesinlikle. Ve her zaman söylüyorum. Yönetilen değil, yöneten olacağız. Yöneten. Yöneten olacağız. Bunun ötesi yok. Birbirimize yöneten olurken ya şu partili bu partili demeden Allah rızası için kesinlikle. Birbirimize hani biz bize kurban, el bize kurban olsun kesinlikle. El bize kurban olsun. Bu, bu felsefeyi mutlaka değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ayrıca Esenyurt Belediye Başkanımıza huzurunuzda bir kez daha gerçekten çalışmalarını, hizmetlerinden dolayı kutluyorum. Tebrik ediyorum başkanım. Samimiyetle söylüyorum. Dernek başkanlarımıza huzurunuzda teşekkür ediyorum. Onlar bu memleketin meselelerini derc etmiş, samimi olarak kesinlikle topluma yararlı olmak için gayret içindeler. Tüm S T K başkanlarını, Hoçovan Federasyon Başkanı ve tüm köylerimizin başkanlarımızı huzurunuzda kutluyorum, tebrik ediyorum kesinlikle. Onlar emektardır, onların hakkı çoktur ve kesinlikle her zaman onların ben Saffet Kaya olarak emrindeyim. Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Sizlerin de emrindeyim. Bunu çok kalbi söylediğimi biliyorsunuz. Başkanı kutladım. Hanımefendilere selam ve saygılarımı sunuyorum. Bu gecede bizi bir araya getiren arkadaşlarımıza, başta dernek başkanımıza, yönetime, huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Ne mutlu Hoçovan var, ne mutlu Ardahan var, ne mutlu Serhat Ardahan'ımız var. Ne mutlu. Seviyoruz. Memleketimizi seviyoruz. Taşına toprağına kurban oluruz. O memlekete de Cumhuriyet tarihinin en büyük hizmetlerine Saffet Kaya vesile olmuştur. Üniversitesi, barajları, kapıları, tünelleri, havalimanı projesi gibi çok ciddi projelere katkı sağlamışızdır. Kendi imkanlarımızla da otuz köyün suyu, altı köyün köprüsü, iki yüz kırk köyün camisi, cemevine yardım etmişizdir. Yüksekokul ve yurt yaparak. beş bin dört yüz tane öğrenci okuttuk üniversitede. dört yüz kırk tanesi Hoçovanlı gençlerimizdir. Altını çiziyorum. dört yüz kırk tane öğrencimiz Hoçovanlı gençliğimizdir. Bu gençlerle ilgili bir şey söyleyeyim, ondan sonra müsaadenizi alayım. dört yüz kırka yakın öğrencimizin yüzde sekseni Saffet Kaya'ya oy vermiş değildir. Ama onlar bizim canımızdır, kanımızdır. Bugün de olsa yine kesinlikle bağrıma basmak, başımın üstünde görmek benim şeref borcumdur kesinlikle. Şeref borcumdur.
Biz böyle seviyoruz. Karşılıksız. Karşılıksız. Evet. Değerli başkana tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bu şerefli halkın huzurunda tekrar söylüyorum. Eğilmekten şeref duyuyorum kesinlikle. Eğilmekten şeref duyuyorum. Evet. Tekrar tebrik ediyorum başkanımı. Bana düşen ne olursa olsun başım gözüm üstüne görev sayıyorum. Ne yapalım? Evet, sizin de ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Evet, buyurun.
Evet, Sayın Vekilime kocaman bir alkış alalım. Evet, alkışlar Sayın Saffet Kaya'ya gelsin. Başkanım seni sona saklıyorum. Saffet Başkanım. Evet.